2011 LYS sorusuna bakalım. Özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle oluşan şekildeki elektrik devresinde dirençlerden belirtilen yönlerde I1 ve I2 büyüklüğünde akımlar geçmektedir. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır? Burada da yine potansiyel değeri vererek başlayalım. Bu noktanın potansiyeli 0 olsun. Boş tel üzerinde devam ettiğimizde eksi kutbun potansiyeli de 0'dır. Üreteçler özdeş olduklarından dolayı onların V geriliminde üreteçler olduklarını düşünelim. Bu durumda eğer bu eksi kutup 0 voltsa artı kutbunda V olması gerekir. Çünkü ikisinin arasında V'lik bir potansiyel fark oluştu. Şimdi boş tel üzerinde devam edersek burası V, burası V, burası V. Aşağıya doğru indiğimizde burası V, yukarıya doğru çıktığımızda da burası V olacaktır. Aynı şekilde burası 0 ise bu noktada 0 olacaktır. Şimdi buna göre şekildeki üretece kadar gelmiş olduk. Bu üreticinin eksi kutbuna V dedik ve bu eksisiyle artısı arasında V kadarlık bir potansiyel farkı oluşturuyor. O zaman eksisi V ise artısının 2V olması gerekir. Görüldüğü gibi fark V kadar ve artı kutup daha yukarıda. O zaman boş tel üzerinde devam edersek burası 2V ve burası da 2V olacaktır. Şimdi tüm bunları bulduğumuza göre Ohm kanunundan faydalanarak dirençlerin üzerlerinden geçen akımlara bakabiliriz. Buradaki R direncinin bir ucu V, diğer ucu da 2V geriliminde olduğuna göre demek ki 2V'den V çıktı, V kadarlık bir potansiyel farkı altında. Bu durumda Ohm kanununa göre üzerinden geçen elektrik akımının değeri I1 eşittir V bölü R'dir. Diğer dirençlere bakarsak 2R direncinin bir ucu 2V, diğer ucu da 0. Yani dolayısıyla 2 voltluk bir potansiyel fark altındalar. Bu durumda Ohm kanununa göre I2 eşittir potansiyel farkı 2V. Dirençler de birbirlerine seri bağlı oldukları için R, R daha 2R yapacaktır. İkiler sadeleşirse I2'nin değeri de görüldüğü gibi yine V bölü R çıktı. Bu durumda I1 bölü I2 oranı 1 yapacaktır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. 1997 yılında ÖYS'de çıkmış sıradaki sorumuzu inceleyelim. Şekildeki devre özdeş üreteç ve özdeş dirençlerden oluşmuştur. KLM dirençlerinden sırasıyla İK, İL, İM büyüklüğünde elektrik akımları geçtiğine göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi yine burada noktaların potansiyellerine değer verme yönteminden faydalanalım. Şu noktanın potansiyeli 0 olsun. Boş tel üzerinde devam ettiğimiz için burası da 0 volt olacaktır. Üreticinin eksi kutbu 0 ise artı kutbu V olsun. Demek ki bu üreteç gerilimi V kadar arttırıyor. Özdeş oldukları için bu üreteç de gerilimi V kadar arttıracağından dolayı artı kutbunun potansiyeli 2V olmalıdır. Boş tel üzerinde bu nokta V ise bu nokta V, sol tarafa doğru gittiğimizde burası V ve sağ tarafa doğru gittiğimizde burası da V olur. Aynı şekilde burası 2V ise bu noktada boş tel üzerinde geldiğimiz için 2V'dir.
Şimdi buradaki dirençler özdeş oldukları için dirençlerine R diyelim. Bu durumda K direncini incelersek üzerindeki potansiyel farkı görüldüğü gibi V ve direnç de R olduğu için buradan geçen elektrik akımı aşağı yönde ve İK eşittir V bölü R kadardır. Aynı mantıkla buradaki M direncine bakarsak bunun üzerinden elektrik akımı yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru olduğu için sol tarafa doğru akacak ve değeri de İM eşittir V bölü R formülünden buradaki potansiyel farkı 2V ile 0 volt arasında olduğu için 2 volttur. Dolayısıyla 2 voltluk potansiyel farkı altında olduğundan akım da 2V bölü R olur. Son olarak da L'ye bakarsak L bir ayağı V'de, diğer ayağı 2V'de olduğu için 2V eksi V, V kadarlık bir gerilim altında ve yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru akım akacağı için akım yukarıya doğru akar L'nin üzerinden. Buradaki akımın değeri de IL eşittir V bölü R olacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı IM büyüktür, İK eşittir IL, yani A seçeneğidir. Sırada bir önceki sorumuzun çok benzeri olan ve 2011 YGS'de sorulmuş bir sorumuz var. Bu sorumuzda özdeş üreteç ve özdeş lambalardan oluşan şekildeki devrede kaç tane lamba ışık verebilir? Şimdi bir önceki sorumuzu noktalara potansiyel değeri vererek yapmıştık. Bir diğer yöntemimiz de kapalı bir elektrik devresinde üretilenler eşittir tüketilenler şeklinde bir eşitlik yazarak oradan akımı bulmak ya da bizde sorulan diğer bilgilere ulaşmaktı. Bazı soruları ilk söylediğimiz yöntemle, yani nokta potansiyeli yöntemiyle, bazı soruları da üretilenler eşittir tüketilenler mantığıyla yapabiliriz. Örneğin bu soruda nokta potansiyeli vermek kullanışlı değil. Çünkü eksi kutba 0 dediğimizde artı kutup V olduğunu düşünelim. Bu üreteç için artı kutup V olduğundan eksi kutup 0 olacaktır. Şimdi bu noktalara değer verdikten sonra görüldüğü gibi buradaki noktalara değer veremiyoruz. Sıfırdan eğer bu lambanın şekildeki ucu 0 ise acaba bu ucu kaç volt? Yani sıfırdan kaç volta çıktı ya da düştü? Görüldüğü gibi bir değer söylenemiyor. Boş tel üzerinde çünkü o noktaya gelemedik. Bundan dolayı soruyu yanlış yapma durumumuz da ortaya çıkabileceğinden dolayı biz burada üretilenler eşittir tüketilenler mantığına bakalım. Öncelikle buradaki kapalı devreyi inceleyelim. Bu devrede bir üreteç var, iki tane de lamba var ve görüldüğü gibi üreticinin artı kutbundan eksi kutbuna doğru elektrik akımı şekildeki yönde dolaşmalı. Biz şimdi bir üreteç, iki tane lamba varken devrede dolaşan akıma I diyelim. Üreticinin gerilimi ve lambaların dirençleri de R olacak şekilde düşündüğümüzde geçen akım I olsun. Şimdi alttaki elektrik devresine baktığımızda da artı kutbundan eksi kutbuna doğru o üreticinin de üstteki devre ile tıpatıp aynı dirençlere sahip olduğunu görüyoruz. Yine V geriliminde bir üreteç ve iki tane lamba var. Dolayısıyla üstte dolaşan akım ok yönünde I iken altta dolaşan akım da ok yönünde I'dir.
Şimdi yan taraftaki devremize bakalım. Yan taraftaki kapalı devre için elektrik akımının örneğin dolaşma yönü bu şekilde midir diye düşündüğümüzde buradaki iki üreticinin birbiriyle zıtlaştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu üreteçler birbirini götürecek ve buradaki devrede akım dolaşmayacaktır. Aynı mantıkla bu tarafa doğru mu dolaşıyor diye düşündüğümüzde de yine üreteçler birbirlerini götürdüğü için bu devrede akım dolaşmayacağını, dolayısıyla şekildeki lambaların ışık vermeyeceğini söyleyebiliriz. Buradaki devredeki geri kalan 3 tane lamba ışık vermektedir. Hatta ortadaki lamba üzerinden aynı yönde 2 tane I akımı geçtiğinden dolayı en fazla akım geçen lambadır. Buradan 2I, diğerlerinin üzerinden de I akımı geçtiğinden dolayı en parlak yanan lamba ortadaki, diğerleri de birbirine eşit şiddette ışık vermektedir. Sorumuz kaç tane lambanın ışık verdiğini sorduğu için doğru seçenek C şıkkıdır. Sıradaki sorumuzda 2010 yılında LYS'de sorulmuş bir soru. Bu soruda diyotlar kullanılmış ve S lambasının ışık vermesi için şıklarda verilen işlemlerden hangilerinin yapılması gerektiği söyleniyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Yalnız K'yı kapatmak. Diyotların sadece ok yönünde elektrik akımını geçirdiğini konumuzun başında öğrenmiştik. Bunu hatırlayarak şimdi sorumuza bakalım. Buradaki P üretici öncelikle devrede şu anda K anahtarı kapatıldığında etkisizdir. Çünkü artı kutbundan çıkan elektrik akımının gidebileceği yol yok. Görüldüğü gibi bu tarafa doğru gitse diyot izin vermiyor. Diğer tarafa doğru gitse anahtar açık olduğu için geçemeyecek. Bu durumda P üreticinin şu anda devre dışı olduğunu söyleyebiliriz. Peki K anahtarı kapatıldığında ne olur? R'den gelen elektrik akımının önüne tam bu noktada iki yol çıktı. Buradan yukarıya gidemez çünkü diyot izin vermiyor. Dolayısıyla K'nın üzerinden gitmeli. Daha sonra K'nın üzerinden geldikten sonra L'ye gidemez çünkü anahtar açık olduğu için sağ tarafa doğru gidecektir. Bu noktaya geldiğinde ise yukarıya gidebilir ve sağ tarafa doğru gidebilir. Fakat görüldüğü gibi sağ tarafa doğru gidemeyecektir. Çünkü M anahtarı açık. Dolayısıyla diyotun izin verdiği yönde yukarıya doğru gitmek isteyecek. Buradan sola değil sağ tarafa doğru devam edecek. Şimdi görüldüğü gibi burada devre şekildeki gibi kapalı bir devre haline getirildi. Fakat dikkat edilirse R ile P birbirlerine zıt yönde elektrik akımı gönderiyorlar. Çünkü P saat yönüne ters yönde elektrik akımını çevirmek isterken R saat yönünde elektrik akımını çevirmek istiyor ve bunlar özdeş olduklarından dolayı da birbirlerini götürecekler ve S ışık vermeyecektir. B, C ve D şıklarında verilenleri de tek tek bu şekilde inceleyerek ışık vermediğini S anahtarının bulabiliriz. Bunu da siz deneyiniz. Biz şimdi E şıkkına bakalım. L ve M'yi birlikte kapatmak. L ve M'yi birlikte kapattığımızda devrede elektrik akımının nasıl dolaşacağına bakalım. Öncelikle R üreticinden elektrik akımı M, yalnız M kapatıldığında olmayacaktır. Neden? Çünkü görüldüğü gibi elektrik akımı buradan çıksa diyot izin vermediği için yukarı gidemiyor. Burada da anahtar açık olduğu için bu tarafa doğru da gidemeyecek. Dolayısıyla R şu anda devrede etkisiz durumda. Buna göre P'den Elektrik akımı çıktığında çıkan elektrik akımı bu noktada diyot izin vermediği için aşağıya doğru gidemez. Dolayısıyla L'nin üzerinden geçecek. Buradan K açık olmadığından dolayı o tarafa gidemez. Dolayısıyla şekildeki noktaya gelecek. Bu noktaya geldikten sonra elektrik akımı M anahtarı kapalı ve boş tel olduğu için bu yoldan yoluna devam ederek şekildeki kapalı devreyi oluşturacak ve S lambasının ışık vermesini sağlayacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneğidir. 2009 ÖSS Fen 1'de sorulmuş sıradaki sorumuzu inceleyelim. Bu soruda özdeş lambalar ve özdeş üreteçlerle oluşturulan şekildeki elektrik devresinde en çok ışık veren lambanın hangisi olduğu soruluyor. En çok ışık veren lamba dirençler özdeş olduğundan dolayı üzerinden en fazla akım geçen lambadır. Buna göre şimdi buradaki lambalardan ilk olarak K lambasına bakalım. Burada görüldüğü gibi kapalı bir elektrik devresi var. Kapalı elektrik devresinde üretilenler eşittir tüketilenler olmalıydı. Biz şimdi bu devrede akım acaba böyle mi dolaşıyor diye baktığımızda bu iki üreticinin birbirine zıt yönde akım ürettiğini görüyoruz. Çünkü bu saat yönüne ters yönde akım çevirmek isterken bu ise saat yönünde akım çevirmek istiyor. Ve bunlar özdeş üreteçler olduğu için birbirlerini götürecektir. Dolayısıyla devredeki K lambası ışık vermez. Şimdi şeklimizdeki diğer kapalı kutuları yani kapalı devreleri inceleyelim. Burada sol tarafın çalışmadığını bulmuştuk. İlk olarak L, N ve P lambaları için olan kapalı devreye bakarsak bir tane üreteç L, N, P lambalarının üzerinden saat yönünde I1 akımını dolaştıracaktır. Diğer kapalı devreye baktığımızda da buradaki bir üreteç M ve N lambalarının üzerinden I2 akımını dolaştırsın. Bu durumda görüldüğü gibi L'nin ve P'nin üzerinden sadece I1 akımı geçiyor. M'nin üzerinden sadece I2 akımı geçiyor. Yani mavi ile gösterdiğimiz geçiyor. Ama N lambasının üzerinden hem yeşil hem de mavi ile gösterdiğimiz I1 artı I2 akımı beraber geçiyor. Dolayısıyla buradaki K lambasının dışında kalan 4 lambanın üzerinde en fazla akım geçen I1 artı I2 akımıyla N lambası olduğundan dolayı en parlak da o yanacaktır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. 2000 yılı ÖSS'de sorulmuş sıradaki sorumuzda şekildeki gibi bağlanmış KLMNP üreteçlerinin hiçbirinden elektrik akımı geçmiyor. Buna göre bu üreteçlerden hangisinin elektromotor kuvveti en büyüktür? Daha önce öğrendiğimiz gibi kapalı bir elektrik devresi için üretilenler eşittir tüketilenler olmalı. Yalnız bu elektrik devrelerinde hiçbirinden elektrik akımı geçmiyorsa demek ki bir tarafa doğru üretmek isteyenlerle diğer tarafa doğru elektrik akımı üretmek isteyenler birbirlerini sıfırlıyor şeklinde de söylenebilir. O zaman hemen üstteki kapalı devremize bakalım. Bu devrede örneğin K ve L birleşerek M'ye ters yönde elektrik akımı dolaştırmak istiyor. Fakat M de onlara karşı koyuyor. Tam olarak karşı koyduğunu hiçbir üreteçten elektrik akımı geçmediğinden anlıyoruz. Dolayısıyla K ile L'nin toplamı M'ye eşit olmalıdır.
Bu bizim ilk yazacağımız denklem. Şimdi aynı mantıkla aşağı tarafa bakalım. Buradaki kapalı devreyi inceleyelim. Orada da örneğin elektrik akımı böyle dolaşıyor şeklinde düşünelim. Normalde dolaşmıyor ama sadece o yönde akım dolaştırmak isteyenlere bakıyoruz. Görüldüğü gibi saat yönünde ters yönde akım dolaştırmak isteyenler M ve P. P de görüldüğü gibi akımını o tarafa doğru gönderiyor. Fakat bunun ikisinin toplamına N tek başına karşı koyuyor. Çünkü N'nin akımı göndermek istediği yön bu tarafa doğru. Hiçbirinden akım geçmediğine göre M ile P'nin toplamı N tarafından tam olarak dengeleniyor olmalı. Buna göre devrede N, M ile P'nin toplamına eşit olduğu için M ve P'den büyük olmalı. Yani burada M ve P en büyük olanlar değil. Diğer taraftan M, K ile L'nin toplamına eşit olduğundan dolayı M, K'dan ve L'den büyük. Yani K daha da küçük. Onlar da gitti. Zaten burada eğer M yerine K artı L'yi yazarsak N'nin P artı K artı L'ye eşit olduğu sonucuna da ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla EMK'sı en büyük olan üreteç N'dir? Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sırada 2006 ÖSS Fen 2 sorusu var. KLM üreteçleri X lambası ve özdeş R dirençlerinden oluşan şekildeki elektrik devresinde X lambasından akım geçmiyor. Buna göre 1-2-3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Buradaki devremizi incelediğimizde devrenin üst bölümünde bir kapalı devre ve alt tarafında da başka bir kapalı devre olduğunu görüyoruz. Bu kapalı devreler için üretilenler eşittir tüketilenler denklemini yazarak iki ayrı denklemle sorumuzu çözebiliriz. İlk olarak alt tarafa bakalım. Alt tarafta elektrik akımı L ile M birbirleriyle aynı yönde birbirlerini destekleyecek şekilde elektrik akımı gönderdikleri için elektrik akımı saat yönüne ters yönde dolaşacaktır. Görüldüğü gibi L şekildeki yönde akım gönderirken M de aynı yönde akım gönderiyor. Dolayısıyla saat yönüne ters yönde bir elektrik akımı dolaşmış oluyor. Dolayısıyla buradaki X lambasının üzerinden elektrik akımının sola doğru geçeceğini söyleyebiliriz. Soruda şekildeki X lambasının üzerinden elektrik akımının geçmediği söyleniyor. Burada elektrik akımının geçmemesi için üstteki kapalı devrede alttaki ile eşit şiddette fakat ters yönde, yani şekildeki gibi bir elektrik akımının dolaşması gerekir. Eğer böyle olursa mavi ile gösterdiğimiz akım X lambasında sağ tarafa doğru geçerken kırmızıyla gösterdiğimiz akım sol tarafa doğru geçtiğinden dolayı ikisi birbirini götürecek ve X lambasından akım geçmeyecektir. Şimdi bunu da yazdıktan sonra alttaki devre için denklemimizi yazalım. Kırmızı ile gösterdiğimiz akım için oradaki kapalı devrede üretilenler eşittir tüketilenler olmalıydı. Buradaki L ile M birbirlerini destekledikleri için EL artı EM yani üretilenler eşittir tüketilenler olacak. Dolaşan akım I ve bu I akımını sadece buradaki R direnci kullanıyor. X lambası üzerinden akım geçmediğinden dolayı o herhangi bir şey kullanmıyor. Bu alttaki devreye göre yazdığımız denklem. Şimdi de üstteki devre için denklem yazalım. Burada da K ve L üreteçleri görüldüğü gibi birbirlerine zıt yönde elektrik akımı üretiyorlar. Fakat akımın saat yönüne ters yönde, yani maviyle gösterdiğimiz okla dolaştığını bildiğimizden dolayı burada K'nın daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla EK eksi EL burada üretilen. Peki bunu kim tüketiyor? Üzerinden I akımı geçen R direnci tüketiyor. Fakat X lambasından akım geçmediği için tüketmiyor. Dolayısıyla yazacağımız ikinci denklem de EK eksi EL eşittir IR'dir. Burada her iki denklem de IR'ye eşit olduğundan dolayı EL artı EM'yi EK eksi EL'ye eşitleyebiliriz. Burada da EL'yi diğer tarafa alırsak 2EL artı EM eşittir EK olacaktır. Son bulduğumuz denkleme göre yorum yaptığımızda K'nın elektromotor kuvvetinin hem M'den hem de L'den büyük olduğu sonucuna ulaşırız. Buna göre önermelere baktığımızda K'nın elektromotor kuvveti M'ninkinden büyüktür. Kesinlikle doğru. K'nın elektromotor kuvveti L'ninkinden büyüktür. Kesinlikle doğru. L'nin elektromotor kuvveti M'ninkinden büyüktür. L ve M eşitliğin aynı tarafında oldukları için onlar hakkında yorum yapmak mümkün değil. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 1 ve 2 yani C seçeneğidir.